Sahipsizler dizisinin kırk üçüncü bölüm fragmanı, izleyiciyi adeta nefes kesen bir kaosun ve derin bir vicdan azabının tam ortasına bırakıyor. Fragman boyunca hissedilen o ağır hava, karakterlerin sadece birbirleriyle değil, aynı zamanda kaderleriyle giriştikleri amansız bir kavgayı gözler önüne seriyor. Kan ve gözyaşı, büyük hesaplaşma. Fragman, izleyicinin zihnine kazınacak kadar keskin bir cümleyle açılıyor, kan akacak demiştim. Bu söz, aslında dizide uzun süredir biriken o büyük patlamanın habercisi niteliğinde. Cemal'in yaşadığı o derin çaresizlik, sesindeki tondan ve bakışlarından okunabiliyor. Ne öldürebiliyorum bu şerefsizi ne de kurtulabiliyorum ondan, diyerek haykırdığı o anlar, bir insanın çıkmaz sokakta nasıl debelendiğinin en somut kanıtı gibi. Artık mesele sadece bir düşmanlık değil, Cemal için bu, kurtulması imkansız bir karabasan haline gelmiş durumda. Hastane koridorlarında yankılanan pişmanlık. Olayların kontrolden çıkmasıyla birlikte mekan hastaneye taşınıyor. Haşmet Kılıç'ın vurulması, hikayenin tüm dengelerini altüst ediyor. Sedye üzerinde yaşam mücadelesi veren bir adamın yanında, aslında en büyük yarayı ruhunda alan bir Cemal görüyoruz. Cemal'in ağzından dökülen "kan çıkacak, yapma dedim" sözleri, aslında yaklaşan felaketi önceden sezdiğini ama engel olamadığını gösteren acı dolu bir itiraf. Bu sahneler, izleyiciye bir anlık öfkenin nasıl geri dönülemez bir yıkıma yol açabileceğini hissettiriyor. Bir fedakarlık hikayesi, Cemal'in teslimiyeti. Fragmanın kuşkusuz en sarsıcı ve belirleyici anı, Cemal'in kendi sonunu hazırlayan o kararı verdiği an. Polisin karşısına dikilip, adeta bir dev gibi ama içi paramparça bir halde "Benim adım Cemal Karabağ. Yukarıda yatan Haşmet Kılıç'ı ben vurdum, alın beni" demesi, dizinin gidişatını tamamen değiştirecek bir kırılma noktası. Bu sahne, sadece bir suçun üstlenilmesi değil, Cemal'in ailesini, kardeşlerini ve sevdiklerini bu ateş çemberinden çekip çıkarmak için kendini ateşe atmasıdır. Kendi özgürlüğünü feda ederek, sahipsiz bıraktığı kardeşlerine belki de son bir kez sahip çıkmaya çalışıyor. Aile ve adalet kıskacı. Hastanenin soğuk koridorlarında sadece tıbbi bir mücadele değil, aynı zamanda büyük bir sınıf ve haklılık kavgası da veriliyor. Cemal'in ailesi bu ani yıkımla savrulurken, karşı tarafın suçlamaları gerilimi doruk noktasına çıkarıyor. Ancak annesinin o canhıraş çığlığı tüm suçlamaları bastırıyor, "Benim evladım yalnızca ailesini korumak istedi.
Bir annenin, oğlunun işlediği en ağır suçta bile onun niyetine sığınması, izleyicinin adalet ve vicdan arasında kalmasına neden oluyor. Veda ve yıkım, Cemal. Fragmanın sonunda izleyiciyi bekleyen veda sahneleri, boğazda düğümlenen bir hıçkırık gibi. Cemal'in her şeyden vazgeçmiş bir tavırla kardeşlerine, "Hoşça kalın" demesi, bir devrin kapandığının işareti. Polis arabasına bindirilirken arkasından yükselen Cemal feryatları, aslında parçalanmış bir ailenin son çırpınışlarını temsil ediyor. Bu sahneler, sahipsizlerin sadece bir intikam hikayesi değil, aynı zamanda parçalanan bir ailenin dramatik öyküsü olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Her bir karesiyle izleyiciyi içine çeken bu kırk üçüncü bölüm fragmanı, çarşamba akşamı ekrana gelecek olan bölümün ne kadar sarsıcı olacağının garantisini veriyor. Dizimizin devamı için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen.